Gözlerimi açmalıyım diye düşündü doktorun karısı. Gece boyunca defalarca uyanmış, kapalı göz kapaklarının ardından yatakhaneyi güçlükle aydınlatan lambaların ölgün ışığını fark etmişti. Ama şimdi bir farklılık var gibiydi. Bir başka parlak varlık. Şafağın ilk ışıklarının etkisi de olabilirdi bu. Gözlerinin içine daldığı bir süt denizi de. 10'a kadar sayıp gözlerimi açacağım dedi kendi kendine. İki kez böyle dedi. İki kez 10'a kadar saydı. Gözlerini ikisinde de açmadı. Yandaki yatakta kocasının derin derin soluk aldığını işitiyordu. Bir başkası horluyordu. Şu adamın bacağı nasıl oldu acaba diye geçirdi içinden. Ama o anda ona gerçek bir merhamet hissetmediğini biliyordu. Kafasını başka bir şeyle meşgul etmek, gözlerini açmak zorunda kalmamak istiyordu. Oysa az sonra gözlerini açmıştı bile. Kolayca, hem de açmaya karar vermediği halde. Şafağın soluk ve mavimtırak ışıkları duvarların ortasında başlayıp tavana bir karış kala biten camlardan içeri giriyordu. Kör olmamışım diye mırıldandı ve aniden paniğe kapılarak yatağında doğruldu. Karşısındaki berbat yatakta yatan koyu renk gözlüklü genç kız onu duyabilirdi. Kız uyuyordu. Onun yanında duvara bitişik yatakta yatan küçük çocuk da. Benim gibi yapmış diye düşündü doktorun karısı. Çocuğa en korunaklı yeri vermiş. Birer dayanıksız duvarız biz. Yolun ortasına yerleştirilmiş bir taş sadece. Düşmanın o taşa takılıp tökezlemesinden başka umudumuz yok. Düşman mı? Hangi düşman? Buraya gelip bize saldırmayacak. Dışarıda soyulabilir, öldürebilirdik. Kimse buraya bizi tutuklamaya gelmeyecek. Araba çalan adam özgürlüğünden hiç bu kadar emin olamazdı. Dünyadan o kadar uzağız ki kim olduğumuzu unutmamız o kadar uzun sürmeyecek. Hatta birbirimizin adını söylemek bile aklımıza gelmeyecek. Neye yarar ki? Adlarımız ne işimize yarayacak? Hiçbir köpek bir diğerini bizim koyduğumuz adla tanımaz. Eğer tanıyacaksa onu ayırt eden kokusuyla ve kendini de kendi kokusuyla tanır. Biz de burada başka tür birer köpek gibiyiz. Birbirimizi havlamamızdan, sözlerimizden tanıyoruz. Geriye kalanlar, yüz çizgileri, göz rengi, ten rengi, saç rengi hesaba katılmıyor. Sanki bunların hiçbiri yok. Ben henüz görüyorum ama ne zamana kadar?
Işık hafifçe değişti. Tekrar gece olmuyordu herhalde. Olsa olsa gök bulutlarla kaplanıyor, gün gecikiyordu. Hırsızın yatağından bir inleme geldi. Yarası mikrop kapmışsa diye düşündü doktorun karısı, onu iyileştirecek hiç ilaç da yok yanımızda. Dışarıdan yardım da gelmeyecek. Bu koşullarda en küçük bir kaza bile felakete dönüşebilir. Muhtemelen onlar da bunu bekliyordur. Yani hepimizin burada birer birer ölmemizi. Böcek ölürse zehir de kalmaz. Doktorun karısı yatağından kalktı. Kocasının üzerine eğildi. Uyandıracaktı ama onu uykusundan çekip almaya cesaret edemedi. Gözlerinin hala görmediğine yeniden tanık olamayacaktı. Çıplak ayaklarının ucuna basarak hırsızın yatağına yaklaştı. Adamın gözleri açıktı ve sabit bir noktaya dikmişti. "Nasıl oldunuz?" diye mırıldandı doktorun karısı. Hırsız başını sesin geldiği tarafa çevirdi. "Kötüyüm, bacağım çok ağrıyor" dedi. Doktorun karısı tam izin verin bir bakayım diyecekti ki kendini tuttu. Ne büyük bir tedbirsizlik olurdu bu. Öte yandan hırsız orada yalnızca körlüğün bulunduğunu unutmuşçasına hiç düşünmeden birkaç saat önce başka bir yerde bir doktor bir bakayım dese. Yapacağı şeyi yaptı ve üzerindeki örtüyü kaldırdı. Gözleri gören biri o loşlukta bile kanlanmış çarşafı, kenarları şişmiş yaranın kara deliğini görebilirdi. Bandaj çözülmüştü. Doktorun karısı örtüyü dikkatle örttü. Sonra elini hızla hareket ettirerek hafifçe adamın alnına koydu. Derisi kupkuru ve çok sıcaktı. Işık yeniden değişti. Bulutlar gitmişti. Doktorun karısı yatağına döndü ama yatmadı. Uykusunda konuşan kocasına, ötekilerin gri örtüler altındaki bedenlerine, kirli duvarlara, sahiplerini bekleyen yataklara baktı ve o da sakince kör olmak, nesnelerin görünen kabuğunun altına girmek, ta içlerine nüfuz etmek, oradaki göz kamaştırıcı ve çaresiz körlüğe dalmak istedi. Ansızın yatakhanenin dışından büyük olasılıkla binanın iki kanadını birbirinden ayıran boşluktan şiddetli bir bağırtı duyuldu. "Dışarı çıkın, dışarı çıkın, defolun, burada kalamazsınız. Talimatlara uymak zorundasınız." Gürültüler büyüdü, sonra hafifledi.
Bir kapı çarpılarak kapandı. Şimdi sıkıntılı hıçkırıklardan, ayağını bir yere çarpıp sendeleyen birinin çıkardığı, yanlış anlaşılması olanaksız gürültüden başka ses duyulmuyordu. Yatakhanedeki herkes uyanmıştı. Herkes başını girişe çevirmişti. İçeri gireceklerin kör olduğunu anlamak için gözlerinin görmesine gerek yoktu. Doktorun karısı ayağa kalktı, yeni gelenlere yardımcı olmak, onlara hoş bir iki söz söylemek, yataklarına kadar eşlik etmek, onları bilgilendirmek isterdi. Sakın unutmayın, bu yatak soldan 7. yataktır. Şu yatak sağdan 4. yatak. Sakın şaşırmayın. Evet, biz burada 6 kişiyiz. Dün geldik. Evet, ilk gelenler bizleriz. Adlarımız mı? Adlarımızın ne önemi var? Hırsızlık yapmış bir adam. Sanırım öbürü malını çaldırmış. Koyu renk gözlük takan, gözündeki iltihabı iyileştirmek için gözüne damla damlatan gizemli bir genç kız. Madem ki körüm, gözlük camlarının koyu renk olduğunu nereden bildiğimi düşüneceksiniz. Söyleyeyim. Çünkü kocam göz doktorudur ve kızcağız da tedavi olmak için ona gelmişti. Evet, kocam da burada. Herkes bu hastalığa yakalandı. Ah, bu doğru. Bir de şaşı gözlü küçük bir çocuk var. Yerinden kımıldamadı kadın. Sadece kocasına geliyorlar dedi. Doktor yatağından kalktı. Karısı pantolonunu giymesine yardım etti. Oysa bunun bir önemi yoktu. Kim görecekti ki onu? Tam o anda körler içeri girmeye başladı. 5 kişiydiler. 3'ü erkek, 2 kadın. Doktor sesini yükselterek konuştu. Sakin olun, telaş etmeyin. Biz burada 6 kişiyiz. Siz kaç kişisiniz? Herkese yer var. Onlar kaç kişi olduklarını bilmiyorlardı. Binanın sol kanadından bu yana gönderildiklerinde birbirlerinin farkına varmışlar, zaman zaman da çarpışmışlardı. Kuşkusuz. Ama kaç kişi olduklarını bilmiyorlardı. Yanlarında eşyaları da yoktu. Binanın öbür kanadında yataklarında kör olarak uyanıp sızlanmaya başladıklarında ötekiler onları hiç düşünmeden kapı dışarı etmiş, yakınlarına ya da arkadaşlarına veda etmelerine bile izin vermemişlerdi. Doktorun karısı, en iyisi kendinize numara vermeniz ve kim olduğunuzu açıklamanız dedi. Körler tereddüt ediyorlardı ama içlerinden birinin başlaması gerekiyordu.
İki erkek aynı anda konuşmaya başladı. Hep böyle olur. Sonra ikisi birden sustu. Üçüncü erkek konuşmaya başladı. Bir dedi, sonra durakladı. Adını söyleyecek gibi oldu. Ama polis memuruyum dedi. Doktorun karısı adını söylemiyor. Burada adların önemsizliğini o da biliyor olmalı diye düşündü. Ardından bir başka erkek kendini tanıtmaya başladı. İki dedi. Kendinden öncekini örnek alarak ben taksi şoförüyüm. Üçüncü erkek 3. Ben eczacı kalfasıyım dedi. Sonra bir kadın 4. Ben bir otelde oda hizmetçisiyim dedi. Ve sonuncu kadın konuştu. 5. Ben bir büroda sekreterim. Bu benim karım. Benim karım diye bağırdı ilk kör. Neredesin? Nerede olduğunu söyle. Burada, buradayım dedi kadın. Ağlıyor ve yatakların arasındaki boşlukta gözlerini fal taşı gibi açarak içine gömüldüğü süt deniziyle boğuşmak için ellerini kollarını sallıyor, titreyerek ilerliyordu. Adamın kendine güveni karısından daha fazlaydı. Ona doğru ilerledi, sonra da neredesin, neredesin diye mırıldandı, dua eder gibi. Bir el diğeriyle buluştu, hemen sonra birbirlerine sarılmışlar, tek bir beden olmuşlardı. Öpücükler öpücükleri arıyor, yanakların, gözlerin, ağızların nerede olduğunu bilemedikleri için bazen de hedefi şaşırıp havada kalıyorlardı. Doktorun karısı da kocasını yeniden bulmuş gibi ağlaya ağlaya sıkı sıkı sarıldı ona. Ama doktor, ne büyük bir talihsizlik bu, ne kadar kötü bir yazgı diyordu. O sırada şaşı gözlü çocuğun benim annem de burada mı diye soran sesi işitildi. Çocuğun yatağında oturan koyu renk gözlüklü genç kız mırıldandı. Gelecek, üzülme sen, o da gelecek. Burada herkesin gerçek evi uyuduğu yer olduğundan yenilerin gelir gelmez tıpkı öteki koğuşta henüz gözleri görürken yaptıkları gibi kendilerine hemen birer yatak seçmeye çalışmalarına şaşırmamalı. İlk körün karısı için tereddüte yer yoktu. Doğal olarak ona en uygun yer kocasının yanı, yani 17. yataktı. Böylelikle aradaki 18. yatak onu koyu renk gözlüklü genç kızdan ayıran bir boşluk oluşturuyordu. Ayrıca hepsinin birbirine olabildiğince yakın olmaya çalışması da bizi şaşırtmamalı. Çünkü onları birbirine yaklaştıran çeşitli nedenler vardı. Bazılarını zaten biliyoruz. Bilmediklerimiz de çok geçmeden ortaya çıkacak. Örneğin eczacı kalfası koyu renk gözlüklü genç kıza göz damlasını satandı. Taksi şoförü ilk körü doktora götürendi.
Polis memuru olduğunu söyleyen kişi, kör hırsızı sokakta kaybolmuş bir çocuk gibi ağlarken bulan polisti. Oda hizmetçisi ise koyu renk gözlüklü genç kız çığlıklar atmaya başladığında odaya ilk giren kişiydi. Bununla birlikte bu yakın ilişkilerin hiçbiri ya fırsat olmadığından ya kimse bunu aklına bile getirmediğinden ya da sadece duyarlı ve incelikli davranmak istediklerinden açıkça ifade edilmeyecek ve bilinmeyecekti. Oda hizmetçisi çıplak gördüğü kadının burada olduğunu aklının ucuna bile getirmeyecekti. Eczacı kalfasının koyu renk gözlük takan ve göz damlası alan başka müşterilere de hizmet ettiğini biliyoruz. Kimse düşüncesizlik edip burada araba çalan bir hırsızın bulunduğunu polise gammazlamayacaktı. Şoföre gelince son günlerde arabasında kör bir müşteri taşımadığına yemin edebilirdi. İlk kör buraya kapatılanlardan birinin arabalarını çalan rezil olduğunu karısının kulağına fısıldadı elbette. Şu tesadüfe bak. Ama bu arada bacağındaki yara yüzünden o zavallı şeytanın çok berbat bir durumda olduğunu öğrenince yüce gönüllülük gösterip bu ceza ona yeter diye ekledi ve karısı kör olmanın verdiği büyük üzüntüyle kocasına yeniden kavuşmanın büyük sevinci arasında, üzüntü ile sevinç su ile yağ gibi değildir, birbirine karışabilir. 2 gün önce kendi deyişiyle o alçağın da kör olması için yaşamının bir yılını verebileceğini söylemiş olduğunu hatırlamadı bile. İçinde hıncın son bir gölgesi kaldıysa da yaralı adam acınası bir halde. Doktor, ne olur yardım edin bana diye inlediğinde o da silinip gitti. Kendini karısının rehberliğine bırakan doktor yaranın çevresine dikkatle dikkatle dokunuyor, elinden de başka bir şey gelmiyordu. Yıkama zahmetine katlanmaya bile gerek yoktu. Yaranın mikrop kapması, sokak zeminine ve buraya değmiş ayakkabı topuğunun sert darbesinden kaynaklanmış olabileceği gibi, bunun nedeni akıl hastanesinin eskimiş, çürümüş su borularından gelen kötü kokulu suyun içinde büyük ihtimalle bulunan mikroplar da olabilirdi. Adamın inlemesini duyunca yatağından kalkan koyu renk gözlüklü genç kız yatakları birer birer sayarak yavaşça yaklaştı. Öne eğildi, elini uzattı. Ama eli doktorun karısının yüzüne değdi. Sonra nasıl olduğunu kendisi de anlayamadan yaralı adamın ateş gibi yanan elini buldu ve üzgün bir sesle "Sizden özür diliyorum. Tamamen benim suçum. Öyle davranmamalıydım" dedi. "Boş ver," karşılığını verdi adam. "Hayatta insanın başına her şey gelir. Ben de öyle davranmamalıydım."
Hoparlörden bu son sözleri neredeyse bastıran pürüzlü bir ses yükseldi. Dikkat dikkat! Girişe yiyecekle birlikte sağlık ve temizlik malzemeleri bırakıldığı duyurulur. Bırakılanları önce körler gidip alacaktır. Körlük bulaşan kişilerin bulunduğu bölümdekilere sıraları geldiğinde haber verilecektir. Dikkat dikkat! Girişe yiyecek bırakılmıştır. Dışarı önce körler çıkacaktır. Önce körler. Yüksek ateş yüzünden yarı baygın durumdaki yaralı adam söylenenlerin hepsini anlamadı. Dışarı çıkmalarının emredildiğini, tecridin sona erdiğini sandı. Kalkmaya davrandıysa da doktorun karısı ona engel oldu. "Nereye gidiyorsunuz, duymadınız mı?" diye cevap verdi yaralı adam. Körlerin dışarı çıkmaları isteniyor. Evet ama bırakılan yiyecekleri almamız için. Yaralı adam yıkılmıştı. Ah dedi ve yarasının etini dağladığını bir kez daha hissetti. Doktor, siz burada kalın, ben gidiyorum dedi. Ben de seninle geliyorum dedi karısı. Koğuşun kapısından çıkmak üzereydiler ki öteki binadan gelenlerden biri "Kim bu adam?" diye sordu. Yanıt ilk körden geldi. Bir doktor, bir göz doktoru. Hayatımda duyduğum en güzel söz bu, dedi taksi şoförü. Tombaladan hiç işimize yaramayacak tek doktor çıkmış. Yine tombaladan bizi hiçbir yere götürmeyecek bir taksi şoförü de çıkmış dedi koyu renk gözlüklü genç kız. Sesi alaycıydı. Yiyecek kasası girişe bırakılmıştı. Doktor, beni giriş kapısına kadar götür diye rica etti karısına. Neden? İçimizde yarası fena halde mikrop kapmış birinin olduğunu, hiçbir ilacımızın bulunmadığını bildireceğim. Yaptıkları uyarıyı anımsa. Evet ama belki de somut bir vaka varken... Hiç sanmam. Ben de öyle. Ama şansımızı denemek bizim görevimiz. Dışarıya çıktıklarında gün ışığı kadını sersemletti. Oysa hava çok aydınlık değildi. Gökten kara bulutlar geçiyordu. Belki de yağmur yağacaktı. Aydınlığa alışkanlığımı hemen yitirmişim diye düşündü. Tam o anda giriş kapısındaki bir asker onlara bağırdı. Durun, geri dönün, ateş etme emri aldım. Ve sonra silahını doğrultarak aynı ses tonuyla "Çavuşum, dışarı çıkmaya kalkışan birileri var."
Biz dışarı çıkmak istemiyoruz dedi doktor. Gerçekten çıkmak istememenizi tavsiye ederim dedi çavuş onlara yaklaşırken. Giriş kapısının parmaklıkları arkasında belirdiğinde sordu. Ne var? Bacağından yaralanan birinin yarası mikrop kaptı. Acilen antibiyotiğe ve başka ilaçlara ihtiyacımız var. Verilen emirler gayet açık. Kimse dışarı çıkmayacak, içeriye de yalnız yiyecek girecek. Eğer enfeksiyon şiddetlenirse, ki büyük ihtimalle öyle olacak, adam ölebilir. Beni ilgilendirmez. Öyleyse üstlerinize bildirin. Beni iyi dinle kör adam. Ben de sana bir şey bildireyim. Ya bu kadınla birlikte derhal geldiğiniz yere dönersiniz ya da üzerinize ateş açarım. Haydi gidelim buradan dedi kadın. Yapacak bir şey yok. Adamın suçu yok. Korkudan ödleri patlıyor ve aldıkları emirlere uyuyorlar. Bu yapılana inanmıyorum, inanamıyorum. İnsanlık dışı bir şey bu. İnsansan iyi edersin. Bu kadar aşikar bir gerçekle şimdiye dek hiç karşılaşmamıştın. Hala duruyor musunuz diye bağırdı çavuş. 3'e kadar sayacağım. 3 olduğunda hala çekip gitmemişseniz bir daha asla içeri giremeyeceğinizden emin olabilirsiniz. 1, 2, 3. Şimdi olmuştu. Bu sözler işe yaramıştı. Sonra askerlere dönerek "Kardeşim bile olsaydı" dedi ama kimi kastettiğini açıklamadı. İlaç istemeye gelen adamı mı yoksa diğeri, bacağı mikrop kapmış olanı mı? İçeride yaralı adam, ilaçların içeri girmesine izin verip vermeyeceklerini sordu doktora. İlaç istemeye gittiğimi nereden bildiniz dedi doktor. Tahmin ettim. Siz doktorsunuz. Çok üzgünüm. Demek ilaç gelmeyecek. Evet. Eh, öyle olsun. Yiyecekler tamı tamına 5 kişilik hesaplanmıştı. Şişe sütler ve bisküvi vardı. Ama tayınları ayarlayan kişi bardak koymayı unutmuştu. Ayrıca ne tabak vardı ne çatal bıçak. Muhtemelen öğle yemeğiyle birlikte verilecekti. Doktorun karısı yaralıya içecek verdi ama adam içtiğini geri çıkardı. Şoför de süt sevmediğini söyledi, kahve var mı diye sordu. Bazıları yedikten sonra yeniden yattı. İlk kör çevreyi tanıması için karısını alıp dışarıya çıktı.
Onlardan başka yatakhaneden çıkan olmadı. Eczacı kalfası doktorla konuşmak istediğini söyledi. Yakalandıkları hastalık hakkında kesin bir fikir edinip edinemediğini öğrenmek istiyordu. Şimdilik bunun kelimenin gerçek anlamıyla bir hastalık olarak adlandırılabileceğini sanmıyorum, diyerek söze başladı doktor. Sonra gözleri kör olmadan önce kitaplarda yaptığı araştırmayı basit sözcüklerle özetledi. Birkaç yatak ötede yatan şoför söylenenleri dikkatle dinliyordu. Doktor sözlerini bitirince, "Bütün bu olanlar gözlerden beyne giden kanalların tıkanmasından başka bir şey değil. Bundan adım gibi eminim," dedi. "Salak şey," diye mırıldandı eczacı kalfası adamı aşağılayarak. Doktor da "Kim bilir," diyerek elinde olmadan gülümsedi. Gerçekten de gözler birer mercektir, birer objektiftir. Asıl gören organ beyindir. Tıpkı görüntünün filmin üzerinde belirmesi gibi. Ve eğer kanallar bu beyin söylediği gibi tıkanırsa, tıpkı karbüratör gibi diye araya girdi şoför, benzin gelmezse motor çalışmaz, arabada hareket etmez. Bu kadar basit işte, dedi doktor eczacı kalfasına. Bu durumda burada ne kadar kalırız sizce? Doktor, diye sordu oda hizmetçisi. En azından görmediğimiz süre boyunca buradayız.